Merhaba sevgili 7. sınıf ve 8. sınıflar, 7'den 8'e matematik LGS hazırlık kitabını çözmeye devam ediyoruz. Metemat Hoca yüzdeler konusunu sizlere anlattı hatırlarsanız. Şimdi de kavrama testini çözecek. Arkadaşlar önceki konuları çalıştığınızı düşünüyorum. Temel anlamda LGS için artık altyapı eksiğimiz olmadığını düşünüyorum. Şu kalan kısımdakileri şimdi de bitireceğiz. Her hafta bir konu atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi kavrama testinin çözümüne başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz neymiş bakalım. 180 sayısının %30 eksiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar %100'ünün 180 olduğunu anlıyorum ben burada. %100'ü 180 ise o zaman %30 eksiği demek %100'den 30'u çıkarırsak bize %70'i soruyor aslında. Böyle bir orantı kuruyorum. %100'ü 180 ise %30 eksiği yani %70'i kaçtır? Burada hep doğru orantı olur arkadaşlar. X eşittir buradan ne olacak? Bakın 180 ile 70'i çarpıp sonra da 100'e böleceğiz. Şu sıfırların sadeleştiğini bilelim. Daha sonra 18'de de 7'yi çarparsak arkadaşlar 126 olur. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci soru %15'i 42 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize %15'ini vermiş. 15'i 42 ise tamamı yani %100'ü kaçtır diyeceğiz. O halde ne yapıyorum gene burada? 100 ile 42'yi çarpıyorum ve ardından da 15'e bölüveriyorum. 3 ile sadeleştirdim. 14, 5. 5 ile sadeleştirdim 20. 20 ile 14'ü çarparsak arkadaşlar 280 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Ve üçüncü soru. %12'si ile %13'ünün toplamı 130 olan sayı kaçtır gençler? Bize bunu sormuş. %12'si ile %13'ünün toplamı arkadaşlar bir kere %25 yapar. O zaman %25'i 130 olan sayı %100'ü kaçtır deriz. Hemen orantımızı kurarız. Buradan gene x neye eşit olur? 130 çarpı 100 bölü 25 olur. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. 4 oldu. 130'da 4'ü çarparsak 520 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Ve dördüncü soru. %4 zamlı fiyatı 208 lira olan ürünün zamdan önceki fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar %4 zam gelmişse o zaman daha önce %100'dü. 4 zam gelince ne oldu? 104 oldu. %104'ü 208 ise %100'ü kaçtır? Zaten bize zamdan önceki fiyatı yani %100'ü sormuştu. O zaman x nedir gene bakın. 100 çarpı 208 Bölü x'e karşılık gelene de ne yapıyorum? Bölüyorum. 108 104'ün 2 katıdır arkadaşlar. 100 ile 2'yi çarptım. Ne oldu? 200 oldu. O halde cevabımız B seçeneğidir. Ve 5. soru. Bir markette bir üründen %20 kar elde edilerek 45 liraya satılmış. Bakın %20 karlı fiyatı 45 lira. Buna göre bu ürünün maliyeti kaç liradır? Maliyet demek arkadaşlar karsız fiyat. Bir ürünü işte market alır, aldığı fiyata maliyet fiyatı deriz. Üzerine kar koyduğu zamansa karlı satış deriz arkadaşlar. Para kazanmak için böyle yapılır yani. Şimdi 100 liraya almışsa %20 kar edecekse o zaman 20 ekleriz, 120 olur. 120 45 ise 100 kaçtır diye orantı kurarız arkadaşlar. O zaman x neye eşit olacak? 100 çarpı 45 bölü 120'ye eşit olur. Şuradan bir sıfırı sadeleştirdik. Sonra ne yapalım? 3'e bölelim mesela. Burası 4 olur. Burası kaç olur 3'e bölünce? 15 olur. Başka ne yapabiliriz? 10 ile 4'ü de sadeleştiririz. 2'ye böldük mü 5 olur. Burada 2 kalır. 5 kere 15 75 olur. Burada da 2 kaldı. 75 bölü 2 yok ama ne var arkadaşlar? 37,5 var. Bunun ondalık şeklidir. Cevabımız C seçeneğidir. Ve 6. soru. 60 liralık bir elektrik faturası son ödeme tarihine kadar ödenmediği için faiz eklenmiş haliyle 67,2 lira olarak yatırılıyor. Buna göre faturaya eklenen faiz oranı yüzde kaçtır? Evet, şimdi faizi bulalım. Ne kadarmış faiz arkadaşlar? 67,2'den 60'ı çıkarırsak şayet 7,2 lira faiz ödemiş. Bu faiz 60'ın yüzde kaçıdır diye soruyor arkadaşlar. Bunun için ne yaparız bakın? 7,2'yi 60'a böleriz. Amacımız ne? Burayı yüzde yapmak. Yani ben paydayı 100 yapacağım. 60'ın yüzde kaçıdır diye soruyoruz bakın. O halde ne yapalım önce burayı? Şu virgülden bir kurtaralım. 10 ile genişletelim. 72 bölü 600 oldu o zaman. 10 ile çarpınca virgülden kurtuldu. 10 ile çarpınca 600 oldu. Sonra 6'ya bölelim. 6'ya bölünce burası 12 oldu. Burası kaç oldu arkadaşlar? 100 oldu. Demek ki yüzde kaçmış bu? Yüzde 12'ymiş arkadaşlar. Peki başka türlü çözebilir miydik? Orantı yoluyla çözelim bir de. %100'ü 60'sa yüzde kaçı 7,2'dir diyebiliriz arkadaşlar.
O zaman buradan orantımızı bulmak için ne yaparız? 7,2 ile 100'ü çarpacağız ve 60'a böleceğiz. Şuradan bir sıfır gitti. 10 ile bakın 7,2'yi çarparsam 72 olur. 6'ya da bölersem 12 oldu. Gördüğünüz gibi aynı sonucu bulduk. O halde cevabımız D seçeneğidir. 7. soru. Bir emlakçı sattığı arsalar için hem alıcıdan hem de satıcıdan %3 komisyon alıyor. Yani satan kişiye %3'ü benimdir diyor. Alan kişiye de %3'ü kadar komisyon alırım bak diyor. Yani bir pay alıyor. Bu paranın %3'ü kadar kendine pay alıyor aracılık yaptığı için. Buna göre emlakçı 150 bin liraya sattığı bir arsadan toplam kaç lira komisyon alır? Şimdi arkadaşlar %3 satıcıdan aldı. %3 de alıcıdan aldı. Toplam %6 ne yaptı? Komisyon almış oldu. O halde neyi arayacağım ben? 150 binin %6'sı kaçtır? Bunu arayacağız. %100'ü 150 bin ise %6'sı kaçtır? O zaman 150 bin ile 6'yı çarpacağız. Sonra da arkadaşlar 100'e böleceğiz. Şu 2 sıfır buradan gider arkadaşlar. 1500 kaldı burada. Bunu da 6 ile çarparsak 1500'ü 6 ile çarptık mı 9000 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. 8. soru. Bir mağaza gömlek satışlarını arttırmak için %20 indirim yapıyor. Beklenen talep olmayınca indirimli fiyat üzerinden %10 daha indirim yapıyor. Buna göre bir gömlekte yapılan toplam indirim yüzde kaçtır? Arkadaşlar bu tür soruların kolay bir yolu var. Gömleğin fiyatı 100 olsun diyoruz. Önce %20 indirim yapıyor bakın. %20 indirim yapmak demek ne demektir? Bunun önce bakın 100'ün %20'si zaten hemen 20 yapar. Bunu her zaman söyleyebilirsiniz. 100'ün %20'si 20'dir. %10'u 10'dur. %40'ı 40'tır. Dolayısıyla ne yapmış oldu? 20 indirim yaptı. İndirim yaptı. Ne kadar oldu o zaman gömlek? 80 oldu. Daha sonra ne diyor? Beklenen talep olmayınca indirimli fiyattan bir daha %10 indirdi. O zaman 80'den bu sefer gene ne yapacağız? %10 indirim yapacağız. Daha önce söylemiştik, 80'in %10'u nasıl hesaplardık? Bir sıfırını silersek %10'u olmuş oluyor. 80'den de 8'i çıkarırsak ne oldu? 72 oldu. Başlangıçta gömlek 100'dü. Sonuçta 72'ye sattım. 100'den 72'yi çıkarırsak 28 lira indirim yapılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. 9. soru. Bir kuru yemiş karışımının %30'u leblebi, %40'ı çekirdek, %10'u fındık ve %20'si yer fıstığıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 2 kilogramlık karışımın içindeki kuru yemişlerden birinin kütlesi değildir?
Şimdi arkadaşlar 2 kilogram demek. Bakın şıklar gram olarak verilmiş. 2 kilogramı grama çevirelim. 1 kilogram 1000 gramdır. O halde ne yapar bu? 2000 gram olur. Şimdi %30'u leblebiymiş. 2000'in %30'unu nasıl hesaplardık? 30 bölü 100 ile çarpardık. Şu 0 bu 0 ve şu 0 şu 0 gitti. Ne kadar oldu? 600 oldu. Bu ne? Leblebi. O zaman D şıkkında var. %40'ı çekirdekmiş. 2000'in %40'ını bulacağım. O zaman bakın gene şu sıfırlar gitti. Buradan ne çıktı? 800 çıktı. Bu da neymiş? Çekirdekmiş. 800 var mı? Yok burada. Sonra %10'u fındıkmış. 2000'in %10'unu bulalım. Çarpı 10 bölü 100. Şunlar sadeleşti. O halde kaç oldu? 200 oldu. Bu da fındık. Bu var. Son bir tane kaldı. 2000'in %20'sini hesaplayacağız bir de. Şunlar gene gitti. Geriye 400 kaldı. Bu da neymiş arkadaşlar? Yer fıstığıymış. O halde 400 de var. Demek ki 300 gram yok. Cevabımız B seçeneğidir. Geçtik 10. soruya. Yaş üzüm kurutulduğunda kütlesinin %40'ını kaybetmektedir. Buna göre 800 kilogram yaş üzüm kurutulduğunda elde edilen kuru üzüm miktarı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yaş üzümü kuruttuğumuzda %40'ını kaybediyormuş. O halde geriye ne kadarı kalıyor demektir? %60'ı kalıyor demektir. %60'ı kaldı demektir. O zaman 800'ün biz neyini bulacağız aslında? %60'ını bulacağız. Çünkü %40'ı zaten buharlaşıyor. Geriye o zaman %60'ı kalıyor. 800'ün %60'ını hesaplayacağız. Bu sıfırlar gitti. 6 ile de 80'i çarpınca 480 oldu. Cevabımız A seçeneğidir. <clears throat> 11. soru. %18 KDV'li fiyatı 177 lira olan bir ürünün KDV'siz fiyatı kaç liradır? Şimdi %18'lik fiyatı demek arkadaşlar 100 liraya %18 eklenmiş demektir. 100'ün de %18 18 olduğuna göre demek ki 118 oldu. O zaman şöyle düşüneceğiz. %118'i 177 ise KDV'siz fiyatı yani %100'ü kaçtır? O zaman 177 ile arkadaşlar ne yapacağız? 100'ü çarpacağız ve 118'e böleceğiz. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar 150 çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Ve 12. soru. 8A sınıfının öğrenci mevcudu bütün okulun %10'u kadardır. 8A sınıfındaki kızların sayısı bütün sınıfın %40'ıdır. Buna göre 8A sınıfındaki kızların sayısı bütün okuldaki öğrencilerin yüzde kaçıdır? Bakın hiçbir sayı vermemiş. Ortada sadece yüzde var. O zaman bu tür sorularda bütün okulun sayısı 100 olsun diye düşünebilirsiniz. 8A bunun yüzde kaçıymış? %10'uymuş. Yani 8A o zaman kaç kişidir? 110 kişidir. Bunun %10'u 10 yapar. Değil mi?
Bunu söylemiştik daha önce. Daha sonra diyor ki 8A sınıfının da şuraya şöyle %10 yazayım. 100'ün %10'u 10'dur. 8A sınıfının da %40'ı, o zaman nasıl hesaplardık %40'ı? 10 ile 40 bölü 100'ü çarpacağım. Bunlar sadeleşti, 4 oldu. Bu da kızların sayısıymış. Şimdi tüm okuldakilerin yüzde kaçı kızlar? Bakın başlangıçta 100'dü. Sonuçta 4 oldu. Yani %4'ü kızdır. O halde cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Ve gençler, kavrama testi de böyleydi. Gördüğünüz gibi bunları rahatlıkla çözebiliyorsanız bu konuyu temel anlamda anlamışsınız demektir. Şimdi geliştirme testine geçebilirsin deriz. Eğer anlamamışsan, yanlışların çok çıktıysa bunu dinledikten sonra tekrar çözüyorsun. Bu sefer daha iyi anladığını göreceksin diye düşünüyorum. Geliştirme testinde görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.